Balıkesir Gençlik Merkezi.
Oldu.
Balıkesir'de gençliğin adresi.
Arkadaşlar bugün sizlerle on parmağımda on marifet etkinliğinde yeni doğanda bebek bakımı yapacağız. Öncelikle burun bakımı yapıyoruz. Biliyoruz ki bu dönemde bebeklerimizin burnu çok fazla tıkanıyor. Burunlarına kulak çubuğu veya herhangi bir iğne falan sokmuyoruz. Sadece yapacağımız tek şey yumuşak bir bez alıp, yumuşak bir bez, sakın peçete falan sokmayalım çünkü onlar çok sert ve bunu ıslatmadan bebeğimizin burnunu hafifçe gördüğünüz şekildeki gibi böyle çok azıcık içeri sokarak böyle siliyoruz. Ve kesinlikle ama kesinlikle bu uçlarını burnuna direkt sokmuyoruz. Çünkü bu bebeğimiz için sağlıksız. Burun pisliğini daha ileri itebiliriz. Eczanelerde satılan serum fizyolojik ve bir tane de iğne alarak şırıngamıza çekiyoruz. Çektikten sonra bebeğimizi yatırmıyoruz. Çünkü bebeğimize verdiğimiz zaman bu sefer boğazına kaçabilir. Bebeğimizi dik tutuyoruz ve biraz öne doğru tuttuktan sonra bu gördüğümüz iğneyi çıkartacağız. Çünkü iğneyle buruna veremeyiz. Bir yerine batırabiliriz. İğneyi çıkarttık. Bu burnunun birinden verdiğimiz eğer ağlıyorsa bu ağızdan gelebilir. Bu ağızdan geldiğinde korkmanıza yoktur. Bu dediğim gibi senin fizyolojik izotoniktir. Bunu diğer burundan verdiğimizde diğer burundan bu çıkacaktır. Böylelikle bebeğimizin burnu temizlenecektir.